<laughs> Ne yapıyorum lan? Sanki mouse'u ben değil başkası kullanıyormuş gibi. Gözümü kapayıp sıksam vururdum ya ilk adamları.
Für dich, Kamerad. Erste Hilfe. Ich sehe mir die Wunde mal an. Hier, Erste Hilfe.
Tank oradan bizi snipe'layacak vallahi. O ne lan?
Erste Hilfe. Ich hoffe, das reicht. Noch jemand Erste Hilfe? Soll ich deine Wunden versorgen? Feindlicher Späher gesichtet.
Hala yaşıyor bu arada o.
Hier, Erste Hilfe.
Ayak sesi var.
We are losing objective Charlie.
Ha. Nasıl losing çar? O tank topu muydu o? O şey tank topu muydu?
Soll ich mir die Wunde mal ansehen?
Yemin ediyorum kafayı uçuruyordu bizim.
Ja. Damit kommst du auf die Beine.
Neye vurulduk? Ayak sesi var lan burada. Sen nereden geldin Mustafa? Mustafa yılanlamış. Allah son mermiyle vurdum adamı, şansa bak.
Ich flick dich zusammen. Erste Hilfe, nimm schon.
Allah Allah.
We are losing objective Butter.
Gitmedi mi gitmiyor gerçekten ya. Aha. Az kalsın gidiyorduk. Atmayın şu gazı ya. Öf. B F bir yanlışlıkla İngilizce yüklemişim. Silip yüklemekten başka yöntem var mı? YouTube'a yaz. Edited Rifle'ın bir tane videosu var. Battlefield bir nasıl Türkçe yapılır falan yaz. Çıkar karşına. O B gidiyor. Server'ın yarısı nerede lan? Çıkmış millet.
Acaba full auto sıkıp eğim üstünde tutup dua mı edeyim ya? Ama şeyde yani böyle elli metreden sonra falan gitmez ya full auto.
Erste Hilfe, nimm schon!
Hala silahı nasıl kullanacağımı bilmiyorum.
We have lost objective Charlie.
Yani şey yapamadım.
Hier, Mann, Erste Hilfe.
Ya dur. Emin olamadım bir türlü. Full auto mu sıkayım, tek tek mi sıkayım diye. Bir önceki maçta gayet iyi oynadım tekli sıkarak. Bunda müthiş bir başlangıç yaptım gerçekten.
Bin ich auf.
Bak şu an full auto sıktım valla. Tank var ya.
Erste Hilfe, greif zu!
Oğlum yani duvardan geçtim hala mermi yedim ya.
We are losing objective Butter.
Sağda adamlar var. Ne iş? Aa, solda da adam varmış. Sığır gibi çıkmayaydık. Madık. Ah Medik kardeşim. Kutunun içine mi girdim diyecektim tam da.
Soll ich dich wieder zusammenflicken?
Şu çocuğu kaldırabilir miyim? Nerede ölmüş lan bu?
Lass mich deine Wunden versorgen!
Abi çıkamadım ya. Vallahi billahi çıkamadım ya. Teleskopik yetmiş level. Bittik abi. Bittik. on ikiye dört oynuyor adam ve yüz dokuz pingi var.
We have lost objective Butter.
Bunu ayakta sıkabiliyorsunuz mu be chat? Ayakta sıkabiliyorsunuz mu bu teleskopikleri? Çok şeye dağa taşa gidiyor ama değil mi? Ayakta sıkınca. Yani dürbün açılıyor değil mi? Kullanmadım çünkü nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum.
The enemy controls all objectives.
Ee, base rap yedik biz. Bu ne böyle? Burada adam gözüküyor. Ha. Adam mı geliyor şuradan? Allah Allah, nasıl vuruyor oğlum bununla bu? Eğim açmadan vuruyor. Hipfire sıkarak. Ne biçim taradı? Pıçırırt dedi, bütün mermileri yedik. Bir de geldiğini gördüm ha. Anam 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 anam.
Erste Hilfe, greif zu, Mann!
Ay gitti, H S attı ya. Tüh. Tam görmüştüm.
We have taken objective Apples.
dört yıl boyunca ağzıma ağzıma bağıran arabalar gitti sonunda. Aynen, seçim bitti, bir bak şey oldu bir. E, ferahlık çöktü ortama. Bir sessizlik hakim oldu. O seçim arabası olayının yasaklanması lazım ya. Yani rahatsızlık vermekten başka hiçbir şey yaramıyor ya. Ben kimsenin aa ne güzel müzik çalıyorlar dur şunlara oy vereyim diyeceğini zannetmiyorum yani.
Wir haben einen Flammenwerfer!
We are losing objective Apples.
İyi, en azından elit askeri öldürdük. Souls kafası hoş geldin. Dı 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 dın dı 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 dın dı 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 dın zottiri zottiri.
Ich versorge deine Wunden!
We have lost objective Apples.
Du bist verletzt. Ich kann dir helfen.
Ayıktılar. Şarjör değiştirirken mi vurdu lan o çocuk beni, ne yaptı öyle?
Hier, Erste Hilfe.
Animasyonlar bazen tutmuyor ya.
Erste Hilfe, nimm schon.
Ayak sesi var burada.
We have an armored train en route. We have taken objective Edward.
Biz E'yi aldık, adamlar A'yı aldı. Çok değişik bir maç oluyor. Adam nereye gitti lan, aşağı atlamış.
Our armored train has arrived.
Server chat'in üstünde yazıyor arkadaşlar. Mustang doğru diyorsun. <laughs> Çok doğru diyorsun kral.
Ich helfe dir. Feindliches Maschinengewehr. Ich sehe mir die Wunde an.
Çocuklar ne yapıyorsunuz burada?
Hier, Erste Hilfe.
They see me rolling.
Feindliches M G da drüben.
Tank geliyor. Anam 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 anam.
Hier, Erste Hilfe für dich.
Halfway there, the enemy has the upper hand.
Für dich, Kamerad. Erste Hilfe.
Adamlar E'ye tank soktu ya. Bir tane de assaultumuz yokmuş değil mi?
We have taken objective Apples.
M G, feindlich.
Herkes medik. M G. O M G girdi yalnız içeriye burada. Lan lan manyak. Tank, <laughs> tank hala aşağıda. Gene gaz attılar. Allah'ım çıldıracağım. Geldi adam burada bu arada.
We have lost objective Edward.
Zort.
Erste Hilfe, greif zu.
Fena değilmiş lan hipfire'ı.
Ein Panzer da drüben.
Tank beni görmedi bence.
Hier, Mann, Erste Hilfe.
Bu arada tanktan doğabiliyorlar mı ya? Light tanktan doğulmuyordu değil mi? Doğulmuyordu evet. Gitti mi lan o?
Hier, Erste Hilfe. Ich bin verletzt, helft mir!
Bayrağı alalım bari gelmişken.
Braucht jemand Erste Hilfe? Damit kommst du auf die Beine.
Bir kişi daha var orada.
A sentry kit is available near your location.
Hayır.
Erste Hilfe, greif zu, Mann!
Az kalsın vuruyordum ha. Support'u da.
We have taken objective Charlie.
Çapraz ateşe tuttular ama gene de ölmedik. Neyse. Güzel savaş oldu E'de. A gidiyor mu? Yok. B'ye gidiyor. Nereden doğsak ya? B'yi kaptırdık artık. B'yi bizimkiler kapıyor zaten. Neyse C'den doğacağız mecburen. Burada ceset var. Demek ki burada birileri... O neydi abi?
We are losing objective Charlie.
Aa. Üzdü. Bu ne gaz arkadaş ya? Aynı eleman ya bence. Hep o atıyor. Hayır mantıklı. Maalesef mantıklı.
We have taken objective Butter.
Çünkü şey...
M G, seid vorsichtig!
Bina içine falan da zarar veriyor ya. Kapının önüne atıyorsun abi. İçeriği de şey yapıyor, etkiliyor. Çok cins bir alet ya. Niye C'de bu kadar adam var?
We have taken objective Duff.
Neredeler daha doğrusu? Köprünün üstündeler mi lan? Nerede bunlar?
Feindliches M G gesichtet!
Ulan adamdaki zamanlamaya bak ya.
Du bist verletzt, ich sehe mir das an.
Şuralardan falan pencereye tutunabilir miyiz ya? Deneyen oldu mu hiç? Öyle bir mantık yemez gerçi değil mi? Sağda adam. Az kalsın ölüyorduk.
Erste Hilfe, nimm schon!
Aa bir şey kıpırdadı aşağıda.
We are losing objective Butter.
Adammış lan.
Ich krieg dich wieder hin!
Kime sıkacağımı şaşırdım lan. O kadar kalabalıktı ki. Beynim yandı. <laughs> Benim bacağa bakın.
We have taken objective Charlie.
Benim ölüye bak. <laughs>
We have lost objective Butter.
Heh, tamam. Düzeldik, sıkıntı yok. Medik gelecek gibi yaptı, uzaklaştı. O yüzden saldım ya. A gidiyor. Araç. Aracı yalnız deliyorlar. Demek ki başka araç. Oha, ne o lan? Her yer tank. Buradan ayak sesi geldi sanki. Gelmiş evet. Tamam, A temiz. B. B bizde mi? B'yi alıyoruz ama.
A flame trooper kit is available near your location.
Hmm, herhalde sıkıntı kalmadı B'da da. Bu çocuğu vurdularsa o zaman burada bir karışıklık olabilir. Adamın yanına mı atlamışım? Ah be ya, şansa bak ya.
We have taken objective Butter.
Yatmış oraya. Geleni geçeni vuruyor. Dur ben oradan doğayım da. Nerede o? Hala içeride mi o?
Aufpassen, Feindkontakt!
Ha, sonunda vurdular herhalde. Ya kanka bunu buraya koymuşsun da bunu biz nasıl şey yapacağız? Nasıl geçeceğiz oradan biz?
We have lost objective Charlie.
Sürünerek falan geçsek olur mu? Gene gaz geldi. Bir Battlefield bir klasiği. Rifle Grenade yokken sunucudan atıldım. Bir şey kullanmışındır yasak. Ha şey de olabilir ya. Ee, V I P admin girince rastgele birini atıyor ya. Abi ben gireyim patlatayım şunu da. Bizimkiler şey yapsın. O ne lan? <laughs> Gördünüz mü? Altında adam var ya. Bizim yanıcı hakkını verdi bu arada ha. Ben alsam on saniye ölüyorum. Yanıcı hakkını verdi gerçekten.
We have lost objective Apples.
O makineliği biraz zor vururuz. Ona bir sniper sniper zımbalamasyon lazım.
Hier, Mann, Erste Hilfe.
Biri mi geldi? Bizimkilerin sesi miydi o?
Erste Hilfe, greif zu!
Lan? Lan?
Bist du verletzt?
Adamı on dakikada kaldırdım ya. C nasıl bizde değil ya?
We are losing objective Butter.
Damit kommst du auf die Beine.
Oğlum o çocuğun pingi var. Sekiyor çocuk.
Hat jemand Munition? Aufpassen, Sturmsoldat! Erste Hilfe!
Amiral kalk kardeşim kalk.
Versorgt deine Wunden!
We have taken objective Duff.
Bu ne lan? Ha bizim adammış. Gene dedim pusucuya mı öleceğiz?
We have taken objective Charlie.
Braucht jemand Erste Hilfe? Speer! Seht ihr ihn?
Sıkmasaydım keşke. Yukarıda bizim çocuk var zaten, oraya gitmeye gerek yok. O zaman biz şuradan tüyelim. Çaldım ama.
We are losing objective Duff.
Acık çalmış olabilirim. Sorry. Tank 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 tank. Hayır. Geçebilir miyim ya oradan? Yer mi? Dur bakayım deneyeyim.
We have lost objective Duff.
Kanka sen nereden geldin ya? Evli hoş geldin. A S canım. Ay.
We have taken objective Apples.
Oğlum maçın başında ne biçim oynadım ya. Ha bak tam tam böyle oynadım işte, size göstermek için şey yapayım dedim. Ya, tam bu şekilde oynadım işte maçın başında. Bazen silah o kadar güzel tepiyor ki.
We have lost objective Charlie.
Bir adamın solunu vuruyor, bir adamın sağını vuruyor. Tam yani. Iskalama makinesi.
Hier, Erste Hilfe.
Yeah. N T başaramadık. Yok ya dönmez zaten, baksana farka. Neredeyse üç yüz ticket fark var. Bir ara base rap yedik ya, orada zaten zortladık.
Kann ich mir die Wunde mal ansehen? Das ist ein feindlicher Sturmsoldat!
Oğlum orada çocuğun ne işi var? Ben burayı yaktım, herif yandı bu arada. Nasıl oldu o? Çatıyı yaktım, adam yandı aşağıya. Garip.
Neredeyiz?
Erste Hilfe, nimm schon! Ich flick dich zusammen.
Susam. Anam.
Panzer in Sicht! Hier, Erste Hilfe!
Kaç. Nereye yattı lan o çocuk? Vuramadık da. Aha, sen neye öldün kral?
Du bist verletzt, ich sehe mir das an.
Tanka mı öldü acaba?
We have lost objective Butter.
Bir kişi daha kaçtı sanki sola. Allah! Çok güzel attı ya. Yanıcı yapabilecek bir şey yoktu artık. Bombalarla aranızda garip bir ilişki var. Benim mi? Tabi tabi tabi. Vurduğumuz herkesi kaldıracak şimdi. O tabi G G. Tıt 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 tın tın tırırırırırırırın.
Sanitäter, da!
Güzel attım ama bir tık şeye gitti ya. İleriye gitti. Tam köşeye atabilseydim belki yakardım çocuğu. Bu arada buradan geliyorlar. Solumuzdalar. O arkamız ne ala? Ana. Oğlum onlar ne zaman geldi oraya? beş mermiyle öldürebilir miyim? Öldürebilirmişim.
Soll ich deine Wunden versorgen?
Gıgı. Allah'ım argon olsun ne olur. Balo salonunu kaldıramam bu kadar sniper'ı. elli üç vurdum. Maçın başındakileri saymazsak bir altmışımız varmış ama evet. Neyse, G G.